Kesinlikle Kur'an'da kaza namazı yoktur ve kılınmayan namazların vakti bitmiş, çıkmış, gitmiş. Bundan sonra geçmişe dönük olarak bu ibadetleri eda etmeye çalışmanın fıkıhçıların bir mantığından mütevellit bir yorum olduğunu belirtmek durumunda. Ama siz geçmişte kılamadığınız namazların yerine daha fazla ibadet etmek istiyorsanız bunun da önünde bir engel yoktur ve Tanrı da bundan dolayı sizi cezalandırmazdır diye düşünüyorum. Özellikle de cuma namazının kazasının olmayacağından bahsedilmesi yorumu oldukça dikkat çekici ve bize göre de manidardır. Halbuki cuma namazı da o günün öğlen namazı. Sadece gündüz vakti toplu kılınıyor. Bunun dışında o aslında o günün öğlen namazıdır. Yani beş vakit namazın bir parçasıdır. Bunun kazasının olmadığını söyleyip diğerlerinin kazasının olduğunu söylemek ise başlı başına bir çelişkidir. Bugün kılmayalım, nasılsa kazası vardır deyip de bunu safsaklamanın dinen hiçbir izahının olmadığını belirtmiş olayım. Netice olarak kılınmayan namazların kazası yoktur. Ancak birey ille de geçmiş namazlarını kaza etmek istiyorsa buna da engel olunmaması gerektiği kanaatindeyim.